Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi dört yılında okuduğum, beğendiğim, etkilendiğim bazı kitaplardan bahsetmek istiyorum. Çok fazla görmüşsünüzdür mutlaka sizler de favori olan kitaplarını paylaşmaya çalışıyor bütün okuyanlar ve okuyan arkadaşlarım. Benim için çok zorlu bir seçim süreci oldu bu. Ancak içlerinden yine tavsiye edebileceğim güzel olan bazı kitapları tercih etmeye çalıştım. Bugün de bahsettiğim gibi onlardan sizlere birazcık değinmek istiyorum. İlk tanıtacağım kitap Nisyan Hector Abad Faciolince'nin bu kitabı olacak. Daha önce Angosta isimli kitabını okuduğum yazarın Nisyan kitabı Libera yayınlarından çıkan ikinci kitabı. Yazarın gerçek hayat hikayesine dayanan bu anlatısında babasına odaklanıyoruz. yetmişlerdeki ve seksenlerdeki Kolombiya'nın sert rejimine karşı asıl mesleği doktorluk, profesörlük olan ve aynı zamanda insan hakları aktivisti olan babasının hikayesiyle birlikte yazar neler yaşadığını bizlere çok güzel bir şekilde anlatıyor. Kullandığı dil oldukça sade ve akıcı. Bunlarla birlikte de yaşanan olaylar gerçekten insanı çok fazla düşünceye sevk ediyor. Zaman zaman tedirginliğin, korkunun, zaman zaman da aile arasındaki o sıcak samimi ortamın etkisiyle birlikte oldukça güzel ve mükemmel bir kitap ortaya çıkmış. Daha önceki Angosta'yı okumadıysanız o da şiddetle tavsiye olacaktır. Nisyan da yine harika bir kitap oldu benim için. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap, keşke çok daha önceden okusaydım dediğim Tahsin Yücel'in Gökdelen isimli bu kitabı olacak. iki bin yetmiş üç yılında geçen, her yerin gökdelenle kuşandığı ütopik bir İstanbul'da yapılmak istenen bir gökdelen sonrasında çıkan olaylar ve olaylarla birlikte neden her şey özelleştiriliyorken adalet özelleştirilmesin fikriyle mükemmel bir kitap ortaya çıkıyor. Zaman zaman korkutucu, zaman zaman da gülümseten hikayesiyle birlikte ortaya çıkan hikayemiz gerçekten birçok şeyin aslında sorgulanmasına sebep oluyor. Okuduğum zaman çok büyük etkisinde kaldım ve yine naçizane olarak tavsiye ettiğim ve herkesin okunması için çaba gösterdiğim kitaplardan bir tanesi oldu iki bin yirmi dört yılında. Yine eğer okumayanlar varsa mükemmel bir kitap sizleri bekliyor diyebilirim. Bir diğer kitap, ortak arkadaşlarımla birlikte de tekrardan okuma yaptığımız Şermin Yaşar'ın Söyleme Bilmesinler isimli bu kitap olacak. Ben Şermin Yaşar'ın öykü kitaplarını okuduğum zaman da çok çok sevmiştim. Yine bu kitabı çıktığı zaman da hemen dedim ki bu kitabı da tabii ki okumam gerekiyor. Yine oldukça etkileyici ve çok güzel bir anlatım sizleri bekliyor. Bir aile birlik, bütünlük, beraberlik içerisindeyken aslında herkesin birbirinden sakladığı sırlarının olduğunun ortaya çıkmasıyla birlikte amansız bir hikaye.
Bunlarla birlikte yazarın kitabın başında Ekrem karakterine ithaf etmesiyle birlikte hayatımda ilk defa böyle bir olayı gördüğümü daha önceleri belirtmiştim. Ve gerçekten çok çok güzel, çok çok keyifli bir sizleri bekleyen kitap mevcut. Şermin Yaşar'ın bu kitabında daha çok aslında Ekrem'in hikayesine odaklanıyorken ailenin diğer fertlerinin de aslında farklı farklı hikayelerle birlikte, farklı farklı olaylarla birlikte ilerleyişini görüyorsunuz. Ben okurken çok büyük keyif aldım. Çok etkilendim ve zaman zaman aslında bu tarz kitaplar okuduğunuz zaman olayların işleyişini, örgüsünü tahmin edebiliyorsunuz. Ancak bu kitapta farklı farklı yerlerde beni çok şaşırtan olaylar ortaya çıktı. O yüzden de yine Şermin Yaşar'ın bu kitabı da tavsiyedir. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap İrfan Yalçın'ın Son Bahçeler isimli bu kitabı olacak. Pansiyon Huzur'u okuduktan sonra tanıdığım ve geç keşfettiğim için üzüldüğüm yazarlardan bir tanesi İrfan Yalçın. Maalesef biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda da kendisini kaybettik. Ancak yazdığı hikayelerle, karakterlerle aklınızda çok büyük izler bırakacak harika bir yazar İrfan Yalçın. Diğer kitaplarını da elimdekiler azalmaya başladıkça ve ilerledikçe mutlaka edinip okuyup sizlere de anlatmayı planlıyorum. Arka tarafındaki tanıtım bültenindeki aslında bir yalnızlıklar toplumu hüzün evi şeklindeki tanıtımıyla başlayan kitabımızdaki karakterler geçtiğimiz dönemlerde aslında kitaptan bahsetmiş olmama rağmen ufak bir değinmek istedim. Kitabımızdaki karakterler aslında bence gerçek hayatta da tanıdığı, bildiği, bunlardan esinlendiği, eğer gerçek değilse bile gerçekliğini bizlere hissettirdiği karakterlerden oluşuyor. Bir huzur evinde geçen hikayemizdeki karakterlerin üzüntüsü ve yaşadıkları hayal kırıklıklarıyla birlikte aslında çok derin ve hüzünlü bir kitap sizleri bekliyor olacak. Ancak okuduğunuz zaman ağzınızda mükemmel bir tat bırakacak ve İrfan Yalçın'dan daha fazla kitabını okumak istiyorum şeklindeki düşüncesiyle birlikte sizi kasıp kavuracak diyebilirim. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Şimdi Dönecek Dünya, Burçe Bahadır'ın bu öykü kitabı olacak. Burçe Bahadır Şimdi Dönecek Dünya'da kahramanlarını yeri geliyor ışıltılı mağazalarla dolu süslü caddelerden, yeri geliyor telaşla akşam pazarına koşturulan yoksul mahallelerden seçiyor. Bu insanlar bazen kendinin ve etrafının yeni yeni farkına varmaya başlayan bir çocuk oluyor. Bazen tüm engellere rağmen var olmaya çalışan genç bir kadın, bazen de her şeyin sonuna geldiğiyle yüzleşmemek için hayata binbir takla attıranlar. Kitaptaki hikayelerin hepsi gerçekten birbirinden etkileyici ve hüzünlü. Ancak son kısımdaki Kızlar Söz Dinlemezse Nasıl Dönecek Dünya isimli hikayesi bende çok derin bir etki bıraktı. Günümüz yazarlarının kitaplarını keşfetmeyi, özellikle hikaye kısmındaki yazarların kitaplarını keşfetmeyi gerçekten çok çok seviyorum.
Bu bağlamda da iki bin yirmi dört yılında çok farklı yazarlarla tanıştım. Çok çok değerli yazarlarla tanıştım aslında. Goodreads uygulamasını kullanıyorsanız eğer aslında farkına varabiliyorsunuzdur. Bazı yazarlarımızın bazı kitapları maalesef kıyıda köşede kalıyor. Bunlardan bir tanesinin de Burçe Hanım'ın kitaplarından biri olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum. Gerçekten okuduğunuzda sizlere de çok büyük keyif verecek ve birçok şeyi tekrar sorgulamanıza sebep olacak kitaplardan bir tanesi. Son olarak tanıtmak istediğim kitap da tabii ki bu çocuk bunca zaman çocuk kitabı okuyorken çocuk kitapsız olmaz diye düşünüyorum. Aslında okuduğum çocuk kitaplarının hepsi birbirinden değerli ve önemliydi ancak ben Corinna Luike'nin Kalbim isimli bu kitabını tercih etmeye karar verdim. Ufak şeyler büyüyebilir ve kırıklar onarılabilir. Kapanmış bir kalp yeniden açılabilir isimli arka tarafında ufak bir tanıtımı var. yediden yetmiş yediye herkesin okuyabileceği, çok çok da büyük keyif alabileceği, içerisindeki illüstrasyonlarıyla birlikte minik minik cümleleri, arka tarafında biraz önce okuduğum cümleyi de burada görebilirsiniz. Cümleleriyle birlikte aslında farkındalığımızın artmaya başlaması ve zor geçen zamanlardan sonra insana umut olabilecek kitaplardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ben okurken çok büyük keyif aldım. Eğer okuyacak olanlar varsa umarım benim gibi keyif alır. iki bin yirmi dört yılında etkilendiğim birçok kitap oldu diyebilirim aslında. Ancak bende belli başlı iz bırakan kitapları bu şekilde listeleyebildim. Bunların içerisinde sizlerin okuduğu kitaplar var mıydı? Varsa aşağı taraflara yorumlara yazabilirsiniz. Bunların yanında sizin okuduğunuz ve etkilendiğiniz kitaplar varsa yine aşağı taraftaki yorumlara yazabilirsiniz. Bunları okuyup yorumlardan kitapları seçip daha sonrasında ben de okunacak listeme ekliyorum. Ve ilerleyen dönemlerde de benim için de çok güzel bir liste olmuş oluyor. Bunların yanında buraya kadar sabreden ve izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Eğer abone değilseniz abone olursanız beni yine çok mutlu edersiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.